Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aidatsız kredi kartı olan enpara kredi kartına nasıl başvuru yapabiliriz ve süreç nasıl işliyor, bununla ilgili bilgilendirme yapacağız. Bildiğiniz üzere enpara kredi kartı hiçbir zaman aidat almayacağını taahhüt ediyor arkadaşlar. Yani kredi kartı aidatı yok. Hesap açtığınız zaman hesap işletim ücreti yok. Bu gibi giderleriniz sıfır olacak. Bunun yanında anlaşmalı üç A T M'den istediğiniz zaman para çekebiliyorsunuz. Her ay üç kere altı taksite kadar faizsiz bir şekilde harcamanızı taksitlendirebiliyorsunuz. Bunun gibi çeşitli fırsatlar mevcut arkadaşlar. Mesela Netflix harcamalarınızın yarısını her ay geri alabiliyorsunuz gibi. Şimdi nasıl başvuru yapacağız? Hemen açıklama kısmına bir link bırakacağım arkadaşlar. O linke tıkladığınız andan itibaren bu ekrana geleceksiniz zaten. Buradan T C kimlik numaranızı yazmanız gerekiyor. Daha sonra telefon numaranızı yine sıfır kullanarak buraya gireceksiniz. sıfır beş yüz otuz iki ve devamını gireceksiniz arkadaşlar. Doğum tarihinizi yine gün, ay, yıl olarak buradan girmeniz gerekiyor. Onu da girdikten sonra devam bölümüne basıyoruz. Evet, yazdığınız telefonunuza S M S gönderiliyor arkadaşlar. Buradan gelen doğrulama kodunu buraya girmeniz gerekiyor. Gelen kodu giriyoruz. altı haneli bir kod arkadaşlar. Devam bölümüne bastım. Evet, e-posta adresi istiyor bizden. Bir adet e-posta adresini buraya yazmanız gerekiyor. İki yere de hangi e-posta adresinizi kullanıyorsanız o e-posta adresini yazıyorsunuz. Aynısı olması gerekiyor birebir. Eğer bilgilendirme almak istiyorsanız şuradaki kutucuğu da işaretleyip devam bölümüne basmanız gerekiyor. Devamında çalışma durumunuzu soruyor. Buradan açılır listeden çalışma durumunuzu girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özel sektör ücret, kamu ücretli, serbest meslek, emekli, ev hanımı, öğrenci, işsiz. Sizin için hangi durum geçerliyse onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Eğitim durumunuz bölümünü var görmüş olduğunuz gibi. Buradan eğitim durumunuzu yine açılır listeden seçiyorsunuz. Daha sonra mesleğinizi seçiyorsunuz. Mesleğiniz neyse onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu seçiyorsunuz. S G K mı, Bağkur mu, emekli sandığı mı, herhangi bir sosyal güvenceniz yok mu, özel sandık mı, hangisi ise artık bunu da buradan seçiyorsunuz. Daha sonra aylık gelirinizi buraya yazmanız gerekiyor. Mesela yedi bin ise yedi bin arkadaşlar, şu şekilde giriyorsunuz. Oturduğunuz evin mülkiyetini soruyor. Size ait ya da değil. İkisinden birisini seçiyorsunuz. Şuradaki tik zaten işaretli bir şekilde geliyor. Daha sonra devam bölümüne basıp bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Ön bilgilendirme formu geliyor karşımıza. Bu alanları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Kredi kartı başvuru öncesi ön bilgilendirme formudur. Detaylar yazar burada. Buradan okuyabilirsiniz. Minimum ödeme tutarının tamamını son ödeme tarihine kadar ödenmemesi durumunda işte olacaklar vesaire detaylar gösteriliyor görmüş olduğunuz gibi faizler. Devam bölümüne bastım. Bu bölümde arkadaşlar yine kredi kartı sözleşmesi mevcut. Okudum, onaylıyorum tikini işaretledim. Devam bölümüne bastım. Evet, kartın gönderileceği, teslim edileceği adresi seçmeniz gerekiyor. Evse ev, İş yeri ise ya da farklı bir adresse diğer bölümünü seçmeniz gerekiyor. Daha sonra açılı listeden ili seçiyorsunuz, ilçeyi seçiyorsunuz ve adresinizi detaylıca buradaki alana yazıyorsunuz. Apartman numarasından cadde numarasına, sokak numarasına, site adına kadar. Bu bilgileri tamamladıktan sonra devam bölümüne basıyoruz. Evet, artık son aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Tercih ettiğiniz ekstra kesim gününü buradan seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hangi tarihte ekstranızın kesilmesini istiyorsanız ayın hangi günü buradan seçmeniz gerekiyor. Bu tarihi seçtikten sonra yaklaşık bir hafta içerisinde de son ödeme tarihi oluşur arkadaşlar. Bunu da göze alarak bir tarih belirleyin. Son olarak internet, posta, telefon alışverişini açık mı kapalı mı olacak kredi kartınız? Bunu seçmeniz gerekiyor. İnternetten alışveriş yapacaksanız arkadaşlar, Trendyol, Hepsiburada gibi sitelerden alışveriş yapacaksanız mutlaka bunu açık seçmeniz gerekir. Bu bilgiyi de girdikten sonra tamamla bölümüne basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra size arıyorlar ve müsait olduğunuz gün için randevu oluşturuyorlar. Eviniz ya da iş yeriniz fark etmiyor. O tarihte gelip kimliğinizin fotoğrafını çekiyorlar telefonla. iki üç tane imza alıyorlar arkadaşlar ve kartınızı size anında orada teslim ediyorlar. İnternet bankacılık şifreniz vesaire hepsi açılmış bir şekilde kartınızı teslim alıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz aynı anda. Yine kafanıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi enpara kredi kartını bu şekilde alabiliyorsunuz. Başvuru linkini açıklama kısmına bıraktığımızı söylemiştik zaten. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.